Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta Space Base Tycoon oynayacağız. Yani bu oyunda uzaya uzay base'i kuracağız. Bu arada bu oyunun yapımcıları Strongman Simulator'ın da yapımcılarıyla aynıymış. Hızlıca o zaman oyunumuza başlayalım. İlk önce burayı almamız lazımmış ve sanki oyun bitti gibi. Bayağı bir duvar geldi gördüğünüz gibi. Hemen şöyle yollarımızı da alalım. Buradaki şey de sıfır paraymış. Bunu da aldığımız zaman artık gördüğünüz gibi işçilerimizi alacağımız yerler geldi. Mesela şöyle ilk işçimizi alalım. Adam uzayda bile kravat takıyor ya. <laughs> Şimdi böyle böyle para kazanacağız. Her 10 saniyede bir bize para geliyor. Gördüğünüz gibi şu an 188 paramız birikmiş bile. Hemen gidip birazcık daha işçi alalım o zaman. Arkadaş biz uzaydayız sözde. Yer çekimi aynı. Nefes de alabiliyoruz. İlginç. Şu an gördüğünüz gibi bayağı bir paramız olduğu için 4 tane işçi bile alabildik. Hatta 5.'yi de aldık. 6, 7. O bayağı aldık. <laughs> Bu kadar beklemiyordum. Bir pestlere bakmak istiyorum da. Bu yanlış mı yazılmış bunlar? Yo, bu doğru. Bu da doğru. Ciddi ciddi hepsinin fiyatını 999 yapmışlar ya. Sorun yok ama zaten oyunda bayağı bir kod var. Onları yazdığımız zaman da bize bayağı bir para veriyor. Birazdan onları da yazarız. Şöyle birazcık daha işçi alalım önce. Ve burası bayağı bir doldu gördüğünüz gibi. Ama niye buradaki işçiler boşta? Bunlar çalışmıyor galiba. Burada kimse yok. Ben mi çalışacağım burada? Bilmiyorum. Burası boş. Bu arada oyunun mantığı Noob Army Tycoon'a birazcık benziyor. Ortaya almaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi ortada bir savaş var. Aa, bu kim? Harun araba almış. Kardeşim gel gezdir birazcık beni ya. O kadar araba almışsın. <laughs> Umarım ehliyetin vardır bak. Sana hiç güvenmiyorum ama. <laughs> Aa, çarpıştık. Abi beni bir şurada bırakır mısın ya? Benim base'in yakınında. Çarpmazsan çok daha güzel olur da. <laughs> Birini daha götürüyoruz yanımızda buraya. <laughs> Çok teşekkürler. Borcum yoktur umarım. Hemen kaçalım. <laughs> Aslında buradan oraya kadar bir yere götürseler çok daha hızlı olabiliriz. Kısa mesafeli taksi resmen ya. Hemen şöyle işçilerimizi almaya devam edelim. Ve sanırsam burada başka bir şey alamıyoruz. Şu an duvarları almamız lazımmış. Şöyle duvarlarımızı çekelim. Çatımız, ışıklarımız, merdivenimiz. Yukarı çıkacağız sanırsam aynen. Ve buraya da duvarlarımızı vesaire koyduk ve gördüğünüz gibi 350 paraya daha gelişmiş bir işçi aldık ama işçi yok. Masa var sadece. İşçi nerede ya? <laughs> İlan mı atsak bir yere, ne yapsak? Hop şöyle ikinci işçimiz buraya da geldi ve üçüncü işçimizi de buraya aldığımız zaman üst kat bitmedi. Tam bitti diyecektim de bitmemiş. Işıkları alalım bari. Çok karanlık arkadaş buraya. Bu arada şaka maka bizim işçiler nerede? Sadece bir tanesi gelmiş çalışmaya ya. Bak maaşlarından keseceğim işte. Cık, gelmiyorlar işe ya. Sanırsam yeni bir işçimiz var. <laughs> Kafaya bak. Sorun var mı? Sanki yok gibi ya. Sen orada iyisin. <laughs> Hemen şöyle bir sonraki işçimizi alalım. Ve sanırsam bir sonraki işçi almam için sadece bir param eksikmiş. Hayattaki şansım ya arkadaş. Şimdi oraya kadar yürüyeceğim ben. Şimdi Aykut abi kurtarma operasyonları. Arabayla belki çıkartabiliriz oradan. Yanaş yanaş yanaş. Yatır mı var? Hayda, ben de geleyim o zaman, dur.
Arabayı base'e sokmayacaksın. Kurtarmaya gelmiştik ama biz. <laughs> Ya ne oluyor şu an burada? Yazık orada kaldı ya. Berkay o zaman son çözümü yapacağız, gel. Bunu yapmak istemezdik ama. <laughs> Ben bakmıyorum, sen yap. <laughs> Huzur içinde yat. Her şey onun iyiliği içindi. Hiç, hiç alakası yok başka şeylerle. Bu arada yavaştan ilk kodumuzu yazalım. 500 likes adlı kodu yazdığım zaman göz gibi artık 10 dakikalık 2 kat paramız geldi. Beni bir 2 dakika şuraya bırakır mısın ya? Yürümeye yoruldum. Bacaklarım ağrıdı artık. Çok teşekkürler. Parasını bir ara öderiz. Büyük ihtimalle ödemeyeceğim ama öderiz ya. Yine buraya bayağı bir işçi aldık da burası iyice böyle merkeze döndü ya. Buradan bayağı bir para geliyor şu an göz gibi. Oh, çalışın çalışın. Çalışmayana yer yok. Sanırsam bu binada unuttuğumuz başka bir şey kalmadı. Artık yavaştan başka yerlere geçeceğiz. Hemen şöyle buradaki butonu alalım ve göz gibi buraya yeni bir base için temellerimizi attık. Buraya ne gelecek pek bir fikrim yok. Acaba buraya yine işçi mi alacağız ama hop şöyle çatıyı da koyduk. Yatak mı? Yatakhane mi yapacağız? Arkadaş ben ne yapayım yatakhaneyi ya? Para veren bir şey yapmam <laughs> lazım benim. Ya bir şey demek istiyorum da bu mimar kimdi buranın yani? Bu nasıl bir yapı ya? Neyse yataklarımızı koyalım. Sanırsam bu yatakları koyma amacımız bizim askerlerimiz içinmiş. Bu oyunun zaten asıl mantığı ortaya ele geçirmek. Yani bir amacı varmış. Ve gördüğünüz gibi bir sürü yatak koyduk buraya. Ve başka koyabileceğimiz bir şey kalmamış. Ve sanırsam ilk askerimizi artık alacağız. Göz gibi buradan spam olacaklar artık. Aa, koşa koşa gidiyor. Aslanım benim be. Hadi onlara gücünü göster. <laughs> Ama bu burada bekliyor. Heh tamam gidiyorlar. Hazır mısınız? Tiplere bak ya. Kendinize iyi bakın. Ya askerlerime niye sıkıyorsun? Daha gitmeden canları yarıya indi zaten ya. Hemen buraya garajımızı yapalım. Sanırsam burada arabalı askerlerimiz gidecek. Işıklar, ışıklar. Göz gibi artık askerlerimizin arabaları buraya gelecek ve tamir olabilecek. Ama tek sorun arabamız yok. <laughs> Sadece tamir etme yeri var. Tamamdır, artık sorun yok. Gördüğünüz gibi robotlarımızı buraya koyacağız. Ve artık robotlarımız buradan koşa koşa nereye gidiyorlar cidden bilmiyorum. Hadi ortaya almadan gelmeyin aslanlarım benim be. Nasıl da koşarak gidiyorlar. <laughs> Usta bunun lastiği değişmesi lazım ya. Motor kalkacak bunun. Sen bana bir 2 milyon falan ateşle ben halledeyim bunu. Çok bir şey yok ya. Motoru kaldıracağız, sonra lastiği değiştireceğiz. Yeni araba mı alırsın? Evet şu an birazcık mantıklı konuştu. <laughs> Hemen buradan devam edelim. Buraya yine bir temel attık. Hemen duvarlarımız vesaire. Hop şöyle çatıyı koyalım da. Paramız bitti yine ya. Benim askerlerim gidiyor gidiyor. Yani sadece gidiyor ya arkadaş. Hiçbir işe yaramıyorlar galiba. Evet yine mükemmel bir mimari. Kör olmamak için çok bakmayacağım ben iyisi. Burada sanırsam silahlarımızı vesaire alacağız. Gördüğünüz gibi silah koyma standlarımız geldi ama yine silah yok. Arkadaş ancak koyuyoruz biz ya. Bu arada sanırsam ortaya almışız. Helal be koçlarım. <laughs> İnanıyordum size. Pek inanmasam da ya helal olsun. Ve gördüğünüz gibi 100 minerale bir silah alabiliyormuşuz ama şu an bizde hiç mineral yok. Şurada gördüğünüz gibi minerale benzeyen şeyler var. Sanırsam oraya bir şeyler kurmamız lazım bizim. Burada şu an koyabileceğimiz bir şey kalmamış. O zaman buradan da devam edelim hemen. Yine bir temel, yine bir duvar. Burada sanırsam artık upgrade'lerimizi koyacağız askerlerimiz için. İşte askerlerimizin daha fazla vurması, daha hızlı koşması vesaire.
Bana ne oldu? Ne yaptınız bana? <laughs> Bir şeyler oldu ama neyse, soru yok. Ama şu an pek fazla upgrade basmayacağım ben açıkçası. Zaten sanırsam askerimizi ortaya ele geçirmişler. Ve artık mineralleri toplayacağımız yeri kurabiliyoruz. Gördüğünüz gibi buraya bir tane matkap ucu ekledik. Ve buradan artık mineral toplayabileceğiz. Hemen şurada bir tane matkap koyalım. Ve gördüğünüz gibi artık 10 saniyede 20 tane mineral geliyor. 100 mineral olduğunda da ilk silahımızı alabileceğiz. Bu arada bizimkilerin kullandığı araba 20.000 paraymış. Çok da değilmiş. Birazdan alırız bunu da. Biz en iyisi yollarımızı koymaya devam edelim. Ve sanırsam almadığımız tek şey burada kaldı. Kontrol kulesi almamız lazımmış. Aa, no. <sighs> Ehliyet almanın işte bazen yararları güzel oluyor ya. Ve buraya da işçi alabiliyormuşuz. Bayağı iyi, artık daha fazla para kazanabileceğiz yani. Bu arada buradan kapımızı sanırsam kapatabiliyoruz. Oh be, çıkama buradan. Kal burada. <laughs> Sonsuza kadar buradasın. 10.000 para verirseniz Harun'u salarım. Hemen buradaki diğer işçilerimizi de alalım. Kaldır ellerini, baskın mı? Silah mı o? Abi kapıyı açayım ya. Sen çıkacaksan söyleseydin açardık ya. Niye böyle şey yaptın? Ne gerek var? Buyur abi ya, yollar senin olsun, ayıpsın. Dert ettiğin şeye bak ya. <laughs> Ve sanırsam bu kulenin ikinci katı da varmış. Hemen şöyle ikinci katına da çıkalım buranın. Ve yine burada işçilerimiz var. Bunlar sayesinde bayağı bir paramız artacak artık. Şu an 10 saniyede 1230 para kazanıyorduk ve ben yine öldüm. Gerçekten niye ölüyorum bilmiyorum. Ve bu sefer de kulenin 3. katına ve son katına çıkıyoruz. Ve sanırsam burası tam böyle kontrol merkezi gibi bir şey döndü. Gördüğünüz gibi buradan her yeri görebiliyoruz. Usta şu ortaya bir bomba falan atabiliyoruz mu ya? Oraya bir alsak mis gibi olacak bizim için. Ve bu kulemiz de tamamen bitmiş oldu. Şimdi buraya iniş pisti yapacağız da. Acaba roket falan mı atacağız cidden ya? Bu arada kodun verdiği iki kat bitmiş. Hemen bir daha o zaman kod yazalım. Bu kodumuz da aynı kodun sadece 500 yerine 1000 yazılmış hali. Ve bu da bize 10 dakika 2 kat para veriyor. Kardeşim pilota nereye ineceğini göstermek için dans etmek mantıklı bir çözüm aslında. <laughs> Ve bu arada burayı boş yere yapmamışız. Buraya askerlerimiz gelecekmiş. Uçan askerlerimiz varmış göz gibi. Ve uçan arı askerlerimiz varmış. Ama nereye gidiyorsun sen ya? Bu uçmayı bilmiyor mu? Heh, biliyor galiba. Gidiyor gibi. <laughs> Heh, beni de götür ortaya ya. Ayaklarım yoruldu artık, yoruldu, yoruldum. Yeter. <laughs> Ve sanırsam burada alabileceğimiz başka bir şey kalmadı. Buradan gizli bir tünel mi var? Şu aradan geçemez miyim ya? Şurada bak boşluk var. Sanırsam burayı başka bir şekilde açmamız lazım ama nereden açacağım şu an bilmiyorum. Şu an sanırsam tek almadığımız şey araba. Hemen bir paramızı çekelim o zaman. Hop şöyle arabamızı aldığımız zaman artık bizim de mis gibi bir arabamız var. Ve şu an açıkçası oyunda buton arıyorum. Almadığım bir yer uzaktan gözükmüyor ama şöyle bir içerilere girelim bakalım. Upgrade kısmını acaba yapmamız mı lazım? O zaman şöyle yapalım. Bayağı bir mineralimiz birikmiştir. O mineralleri alıp birazcık silah alalım kendimize. İyisin umarım. <laughs> Ters dönmüş adam, yazık ya. Hemen şöyle 1100 mineralimizi alalım. Ve ilk silahımız olan ufak bir tabancamız var göz gibi. Ve baya bir garip bir kullanılışı var şu an. Aa, ne kadar güzel. Sanarsın Arsenal oynuyoruz ya. Bu ne böyle? Bakalım başka bir silah alabiliyor muyuz? Silahımızı Upgrade basabiliyormuşuz ama sanırsam alamıyor muyuz? Anlamadım. Şöyle birazcık upgrade basalım o zaman. Artık daha fazla vurması lazım. O zaman birazcık da askerlerimize upgrade basalım. Hepsine şöyle birer birer basıyorum şimdilik. Yeni silah nasıl mı? Kardeşim koluna girmiş o sanki ama iyi misin? Gel seninle düello yapalım, tamam mı? İlk vuran kazanır. Gel bakayım gel. Sen kime karıştığını sanıyorsun ya? Gel buraya gel. <laughs> Nereye kaçıyorsun? Döndürmek çok zor arkadaş. İkimiz de birbirimizi vuramıyoruz. Bence ikimiz de barışalım. Gel boş ver. Hiç uğraşmaya gerek yok. İkimiz de kolsuzuz zaten. Adam beni ezip gitti ya. Ben bayağı bir uğraşıp tüm askerlerimizin upgrade'ini fullledim. Üzerinde silah upgrade'ini neredeyse bitirdim. Göz gibi artık 2 level olacak ve yeni bir buton çıktı sonunda. Göz gibi buraya bastığımız zaman sanırsam artık ikinci kata çıkabileceğiz. Ve ikinci katta yine duvar var. Hemen bu duvarı vesaire yaptığımız zaman buraya göz gibi minerallerle açılan bir sürü şey geliyor. Ve sanırsam burayı açtığımız için birazcık daha maden açılmış bizim için. Göz gibi normalde burada bir buton yoktu ama artık buraya da drill koyabiliyoruz. Ve böylece çok daha fazla mineral kazanacağız ama sanırsam bu sefer gerçekten bitti oyun. Kardeşim askerimi ne yapıyorsun? Ta buraya kadar getirmiş askerimi ya. <laughs> Arabanın üstünde. Oyunda butonları bul diyorum ve beni Robux'lu butona götürüyor arkadaş. Ben ne yapayım Robux'lu butonu ya? Oyunu bitirmeye çalışıyorum ben burada. Şu an sanırsam tek almadığımız şey minerallerle açılan ve gördüğünüz gibi minerallerle açılan şeyler çok pahalı. 4500 mineral istiyor ve bu mineral sayısı zaten benim şu ana kadar topladığım tüm mineral sayısına eşit neredeyse. O zaman yavaştan videomuzu bitirelim. Büyük ihtimalle oyuna çok fazla update gelecektir zaten. Göz gibi bunker vesaire var burada. Eğer o update'ler geldiği zaman da göstermemi istiyorsanız yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyunun devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka bir anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Sağlıcakla kalın. Abi yapma abi, özür dilerim abi.